Özellikle doksanlı yıllarda, iki binli yıllarda birçok metal kullanıldı implant malzemesi olarak. Fakat bugün dünya üzerinde tek bir malzeme var bildiğiniz gibi implant malzemesi olarak. O da titanyum. Titanyum niye önemli implant malzemesi olarak bizim için? İki farklı özelliği var. Bunlardan bir tanesi üzerindeki oksit tabakası. Başlangıçta Brånemark, onun tasarladığı implantlar bone level implantlardı. Yani kemik seviyesine kadar gömülen implantlardı bunlar. Üzerindeki yumuşak dokuyu kapatarak kapalı iyileşme dediğimiz, yani kapalı teknik dediğimiz teknikle implantı biz osseointegrasyona bırakıyorduk. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Daniel Busser adlı araştırmacı yeni bir makro dizayndan bahsetti. Yeni bir makro tasarımdan bahsetti ve yeni bir felsefe ortaya attı. Onun yarattığı felsefede açık iyileşme dediğimiz teknik ortaya koydu bu tekniği. İmplantı kemik seviyesinde değil de diş eti seviyesinde yerleştirmeyi önerdi. E tabi diş eti seviyesine yerleştirince pürüzlü yüzey tabii ki kemiğin kemik seviyesinde kalacaktı ama pürüzlü yüzeyden sonra devam eden cilalı bir yüzey boyun bölgesi dediğimiz, implantın boyun bölgesi dediğimiz bölge, yani e, diş etinin diş eti bölgesinde kalan, kemiğin üstünde kalan bölgesi de cilalı yüzey olan bir implant tasarımı ortaya çıkarttı ki buna da biz tissue level ya da doku seviyesindeki implantlar olarak tanımlıyoruz. Bone level implantlar nasıl, ne, ne zaman, nerede tercih etmemiz lazım? Genellikle posterior bölgede çalıştığımızda, yani estetiğin önemli olmadığı bölgelerde tissue level implantları kullanabiliyoruz. Çünkü tissue level implantların en büyük problemi mukozayı açıkta bıraktığımızdan dolayı implantı yerleştirdikten sonra diş etinin geçen bölgesi, yani cilalı yüzeyinin hangi doku seviyesinde kalacağı belli olmadığından özellikle estetik zonda bunları kullanmaktan kaçınıyoruz. O yüzden estetik zonda genellikle bone level implantları daha çok tercih ediyoruz.